Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda e, sizlere lif süslemelerinde kullandığım puf çiçeğin birleşmiş halini yapacağım. Yani birbirine ekleme yöntemi. Bunu el geçmeli kese liflerde kullanıyorum ben. E, böyle yuvarlak. E, onun dışında saplı kese liflerde, çünkü onların orta kısımları hani böyle yuvarlak yuvarlak birleştirmeden oluyor. Her birinin üzerine e, kullanıyorum. Ben orta kısmını inciyle yapacağım arkadaşlar. Siz dilerseniz e, farklı bir renkten e, bir tane fıstık yapıp orta kısmına da bağlayabilirsiniz. Yani e, bence her şekilde çok da cici duran bir e, süsleme modeli diyelim. Videomu başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan hemen haberdar olmak için bildirim zil sesini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdi dilerseniz yapımına başlayalım. Önce çiçek yapımını göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. İlk çekmiş olduğum zincire batıyorum ve kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, tığımı doladım. Hemen yapmış olduğum kutucuğa batıyorum. Arada bir zincir. Tekrar aynı şekilde kutucuğa batıyorum. Bir zincir, tığımı doluyorum. Böyle ikili, arada bir zincir olmak üzere böyle ikili trabzanlar yapıyorum arkadaşlar. Bu ikili trabzanlarımız on iki tane olacak şekilde devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Arkadaşlar on iki tane kutucuğumuz oldu. Şöyle iki, üç, dört, beş zincirimi çektim, tığımı doladım. Hemen kutucuğun içine batarak burada fıstık oluşturacağım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı. Tığımı doladım. Hemen yandaki kutucuğa geçiyorum. Yine buraya da altı batımlı bir fıstık oluşturuyorum. İpimi buradan tutuyorum. Fıstıklarımın içinden geçiriyorum. Bu tığımı tutmuş olduğum ipin içinden geçiriyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum.
Dibine batıyorum. Şöyle arkaya doğru zincirimi çekeyim, arka çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımı doladım. Hemen yandaki kutuya bir, iki, üç, dört, beş, altı tığımı doladım. Hemen bir sonraki kutuya iki, üç, dört, beş, altı ve hepsini aynı anda toplayıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve dibine batıyorum. Böyle zinciri arka kısma, yani pufunu öne verelim arkadaşlar. Ve buradan kilitliyorum. <coughs> bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Arkadaşlar sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, puf çiçeğimi yaptım. Şöyle bir diğerini de hazırladım. Şimdi arkadaşlar, şimdi en son yaptığımın aşağıya inmedim. Şimdi buradaki puf çiçeğin şöyle tam şu tepe kısmından alıyorum. Buradaki ipimi de e, tığımı da ilmeğe geçiriyorum. Şöyle içinden aldım. Tekrar şu elimde olan tepeye sabitliyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve aşağıya iniyorum. Şöyle arka tarafa doğru getiriyorum. Şöyle iki zincirle kesiyorum. Bu şekilde iki tanemizi birleştirmiş olduk. Bu ipleri arkada yürütün arkadaşlar. Şimdi diğer motiflerimi de hazırlayayım. Şöyle orta kısmına, yani şu bir tane motife de belirleyici takarsanız arkadaşlar, özellikle yeni yapmaya başlayanlar kafanız karışmamış olur. Ee, şöyle diğer bir motifimi de yaptım. Şimdi bir buraya bir buraya takacağım. Şimdi şöyle motifimin tam tepesinden, yani fıstığımın tam tepe noktasından girdim. Şu elimdeki ilmeğin de bu zinciri aldım. Böyle içinden geçirdim. Kaydırma tekniğiyle bu tarafa gidiyorum. Bunu elimdeki fıstığa sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aşağıya iniyorum. Ve şöyle arkaya doğru sıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı doladım. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Hemen yan tarafına bir fıstık daha.
Ve fıstıklarımı topladım, kapattım. Tepeye bir zincir. Şimdi arkadaşlar bakın, bu yani bunu orta olarak belirledim ben. Şu, hemen bunu zaten birincisini taktık. Hemen ikinci sıradaki şu fıstığımızın tepesine böyle yine tığımı geçirdim. Bu taraftaki ilmeğimi de aldım. Şöyle içinden geçiriyorum. Kaydırma tekniğiyle elimdeki fıstık tepesine sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yine aşağıya indim. Böyle zinciri arka tarafına doğru kilitledim. Şöyle ipimi kestim. Şimdi bu orta kısım böyle döneceğiz etrafına arkadaşlar. Motifimi hazırlayayım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir buraya takıyorum yine bir buraya. Yine şöyle tepe noktasından aldım. İlmeğimi aldım, içinden geçiriyorum. Elimdeki fıstığa sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. <coughs> Dibine iniyorum. Yine beş zincirimi çekiyorum. Yine buraya bir fıstığımı yapıyorum. dört, beş. Yan tarafa geçiyorum ve topluyorum. Şimdi orta kısımdaki arkadaşlar, yani zaten sırayla <coughs> bakın sıradaki fıstığın tepesine yine tığımı geçirdim. Bu ilmeğimi yine karşı taraftan aldım. Şöyle içinden geçiriyorum ve elimdeki fıstığın tepesine sabitliyorum. Şöyle aşağıya iniyorum yine. İpimi kestim. Şimdi arkadaşlar aynı yöntemle buraya, buraya, buraya takıyoruz. Şu sonuncu fıstığı ben yine bir göstereceğim size. Bununla bu yine aynı şekilde takılıyor. Onları tamamlayayım, geliyorum.
Şimdi son e, çiçeğimi takacağım. Burada üç tane yapıldı. Dördüncüyü böyle tepesinde bıraktım. Çünkü burada üç tane fıstık lazım bize. Bir buraya ekleyeceğiz, bir buraya, bir de buraya. Şimdi yine bunun tepesinden tığımı geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincirle aşağıya indim. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine hemen fıstığımı yapıyorum. Yanındaki kutuya da yapıyorum. Fıstığımı topladım. Şimdi tam şuraya arkadaşlar. Şu orta fıstığın zaten burada boşta bakın. Buna taktım. Yine ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Aşağıya indim. Yine beş zincirimi çekiyorum. Yine buraya fıstığımı yapıyorum. Yan kutuya da fıstığımı yapıyorum. Fıstığımı topladım. Bakın şurada son kenar kaldı arkadaşlar. Yine buradan tığımı geçirdim. İlmeğimi alıyorum. İçinden geçiriyorum. Elimdeki fıstığa sabitledim kaydırma tekniğiyle. Yine burada zincirimi çekiyorum. Aşağıya indim. Sabitliyorum ve ipimi kesiyorum. Bu ipleri ben sonunda temizleyeceğim arkadaşlar. Şimdi e, ben inci kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz e, bu videolarımın içinde de var. Profilime girip orada e, oynatma listesine bakarsanız orada bunun e, puf çiçeklerin anlatımı var. Böyle ipten bir fıstık yapıp bu orta kısmına e, da yapabilirsiniz. Yani o şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle incemi tam orta kısmına gelecek şekilde dikeceğim arkadaşlar. Bunu böyle Sabitleyin. İçinden bir defa da geçebilirsiniz. Arkaya sabitleyin güzel. Bunu bütün boşluklara yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu e, kese liflerde, e, yani şöyle saplı kese liflerde böyle motif motif yapıyoruz ya, bu büyüklükte oluyor zaten onların yuvarlakları. Onların üstüne kullanıyorum. Şu el geçmeli kese liflerde kullanıyorum. Bunun boyutu daha ufak böyle, yapımı da oldukça kolay. Dediğim gibi istediğiniz şekilde e, ister inci ile süsleyin, isterseniz beyaz ipten e, fıstık yapıp ortasına bağlayabilirsiniz. O şekilde de gayet güzel duruyor. Bu bu şekilde arkadaşlar. Ben keyifle anlattım arkadaşlar. İnşallah sizler için de faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.